Selamünaleyküm dostlar. Long Drive'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. 95. Serimizin ilk bölümüyle. Yanımızda Turan var. Elinde aslında tarak var ama tarak havada uçuyor.
Selamlar selamlar.
Dert etmeyin.
Arabayı tamir ediyorum.
Adam adam ya.
Valla son bölümde bu araba kaçmıştı. Yakaladık, eve getirdik, tamir ediyoruz. Biraz modifiye yaptık üstüne. Bir şeyleri değiştirdik.
Tabii. <laughs>
Onu takar mısın canım? Onu lazım o bize.
Bakayım. Tamam tamam. Bak.
Aa ya jantlar olmuyormuş lan bu şey.
Bak bunu da böyle yaparsak bence <laughs> bunun arkasına bir şey çıkartabiliriz.
Ben oluyor sanıyordum. Evet bir araba daha koyuyoruz.
<laughs> Ama koymamalıyız.
Sünger var mıydı Güray burada? Evde.
Sünger var kardeşim. Bak olsun.
Ah buldum.
Süngerle kardeşim, süngerle.
Parlatalım arabayı.
Oo, yakıt tankını buldum. Hem gazlı hem yağlı. Aradım.
Oh tertemiz yaptık var ya arabayı.
Önce biraz yağ döküyoruz.
Ya sokakta yine korna çalıyor. Kesin biri arabaya birbirine çarptı ya, mükemmel. Güray var ya, benim burada caddenin olduğu yerde bir dört yol ağzı var. Çok alakasız.
Aha.
Ya 2-3 haftada bir araba çarpışıyor orada. Bir kere karşıdan karşıya geçerken bana motor çarpıyordu orada az kalsın. Sağıma soluma baktım, çıkıyordum, baktım motor yanlayarak geliyor üstüme.
Döveydin.
Motosiklet.
Döveydin.
Valla çarpsaydı ikimiz de 5 parça ayrılıyorduk, öyle, öyle salakça geliyordu.
Böyle yapsam tamam.
Tamam, Trendyol kuryesi olabilirsin. Attın paket boşuna alıyorsun paranı, anladık da o kadar da yani öldürecek şekilde gelme üstümüze. Burada motorun yağını suyuna baktık mı? Yoksa bu depodan mı alıyor?
Gerek yok. Hepsini depodan al. Hadi yürü.
Yani mutsuz ya sanki biraz.
Bu biraz fazla.
Tüfengi alaydık.
Gerek yok.
Yok mu? Tamam, çarparsın artık.
Bu hızlı bu arada. Düşündüğümden geri vitesi iyiydi en azından.
Evet. Güray o değil. Bunun tutunma yeri niye kapı şeyin üstünde?
<laughs> Dur bakayım bir şöyle bir SS alalım.
Çok saçma.
Şuna ileri doğru bakarak sağ tık bas.
Bak.
Tamam. <laughs> Başarılı.
Geçen videoyu kapak aldık mı biz? Almadık herhalde.
Hallederiz onu da.
Hallederiz bir şekilde ya. Camını açayım mı? Bak kaydırmalı.
Yok kardeşim.
Tamam.
Kurcalama. Camımı salar mısın adam?
Kapalı mı camını adam?
Kaydırma. <laughs> İstemiyorum ben kaydırmak.
Oo, hani yoldan gidiyorduk? Kandırdın sen beni. Avrupa'ya götüreceğim beni, götürmüyor zaten. Kaldık Türkiye'de.
Getirdim ya seni Avrupa'ya işte, daha araba aldık hatta al ibre de vereyim.
Oo, bu kadar geri götürülemem Türkiye'ye. Bu kadar kötüyse düzen kurmadan giderim.
Bak bakayım kaçta gidiyoruz. Bak bakayım kaçta gidiyoruz.
Bu ne? Bu ne lan? Bir şey uçuyor. O gösterge miydi bana göstermeye çalıştı?
<laughs> Evet.
<laughs> Ben de bildiği gibi duruyordu.
Aa o şey mi? Ya ne olur olmasın.
Oo en sevdiğin ev.
O 30 FPS. Ne olur olmasın.
Oo.
Hayır.
110'la gidiyormuşuz ya o. Bunda bizim altımızda motor görebiliyorduk. Aa bak motor. <laughs> Bak motor bak. Bak.
Hayır.
Bak hele bak.
Elimi sokayım mı? Elimi sokayım mı?
<laughs> Arabaya da hızlı dedik 100'de gidiyor ya. Bu nasıl kamyonet hocam?
Gene iyi.
Pos pos kadar gidiyor.
Ya, koca başısı götürüyor. Bir zahmet yeter bu kadar.
<laughs> Şunun arkasına atlayıp bindirdik ya. <laughs> Daha doğrusu pick-up'ta mıydı o? Uçtuydu sonra şeyle. Koltukla. Ben kendi kendime konuşuyorsam internetim gitti herhalde.
Yok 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 yok. İyisin.
Ha.
Ben buradayım. Sen mesaj geldi ona bakıyordum.
<laughs> Yine evren bir sessizleşti.
O hangi tuşla yapıyorduk onu?
Alt.
Alt mı?
Evet.
Bakma.
Bak kaza yapacağız bak. Zaten 30 FPS düştük.
Bak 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 asker selam verdi sana. <laughs>
<laughs> Dur bakayım. Bir FPS düşüşü varsa. Aha burada da minibüs var.
Nasıl minibüs?
O derli toplu minibüs. Toros da var. Hangisini istersin?
Minibüs onu çok Toros sürdük.
Her bölüm ayrı bir Toros.
Vallahi. Oh 20 FPS.
Şşt.
Kapıyı kaçırmışız biz ya, biliyor musun?
Yok tersten geldik ondan.
Açayım ben sana bir kapıyı.
Bu araba güzeldi aslında. Bence bunu modifiye edelim ya.
Olur. Bakalım ne çıkacak.
Şuna temiz bir tane Toros motor taktım mı? Tamam. Ama ben kapıyı açık bırakırsan ben burada içeri giremem.
Geç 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 sür. Ha. Kapıya takılmalı ben mi söyledim be adam? Allah Allah.
Aa oyuna bak. Oo. Hocam bizim arka lastiklerden biri firar. <laughs>
Nasıl? Güray bu Toros var ya boştu.
O Toros değilmiş zaten. Daha demin sürdüğümüz araba.
Aa, o lastiği bırakmışsın, ben lastiği alayım.
Lastik almaya gerek yok.
Var var. Var.
Buradaki kamyonette de var aynı lastik. Hatta daha iyisi var.
İyi misin?
Evet.
Fazladan lastik.
Ama bura bir FPS'i ağlatıyor yine ya.
Evet evet.
Ah.
Doldurma be adam. İki araba yapalım. Oh yeah.
Hayır. Tampon getirdim. Ön tampon mu bu?
Zombi yandı, ölüyor.
Ölsün üstü.
Tunahan. Look at this. Look at this Tuna.
Bekle dur. Bak bak Güray, modifiye yapıyorum.
Benim modifiyem daha güzel oldu. Look at this.
Ne yaptın?
Look at this.
Oo!
Dın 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 dın. Aa!
Anasını siktim. <laughs> İyi misin?
<laughs> Bayıldım, dur bayıldım.
Bremen iyi misin?
Aa!
<laughs>
<laughs> Biz buradan kaçmalıyız. Burada bir FPS'l sorunlar var.
Evet.
Geldik gördük, gidebiliriz. Sen bayıldın mı? Tuna, evet. İnternet gene baygın. Hemen internet bağlantısı. Hop, bağlamıyoruz daha. Lan Muhittin. Dur bizi yeme.
Oyun mu? Aa, senin oyun gitmiş gene.
Benim oyun gitti. Bir de bana zombi saldırıyor.
Aç müsait olunca ben şey yapayım geri. Bağlanayım.
Bence bu videoda bu kadar olsun. 8 dakikalık çıtır hızlı bir video.
Üf, short yaparsın.
<laughs> Short yaparsın. <laughs>
<laughs> Öldün yere.
Evet dostlar, videoyu burada bitirmiş olalım. Bu seferlik internet sorunumuz var.
Hadi bay bay.
Sonraki videolarda inşallah çözeceğiz inşallah.
Çözüp geleceğiz inanıyorum.
Sen bu evde FPS olarak bizi ağlatıyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz.